Anayasa değişikliği için sadece on dört vekile mi ihtiyaç kaldı? Sevgili izleyenler, meclis kulislerinde büyük hareketlilik var. C H P listelerinden meclise giren DEVA ve Gelecek Partili vekiller birer birer AK Parti'ye geçiyor. Son olarak üç ismin daha transferi bekleniyor. Peki bu geçişler yeni bir siyasi mühendislik operasyonu mu? Cumhur İttifakı'nın sandalye sayısı üç yüz seksen altıya ulaştı. Anayasa değişikliği için gereken sayı dört yüz. Yani sadece on dört milletvekili kaldı. Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı oy kullanamadığı için on beş vekile ihtiyaç var diyebiliriz. Peki bu on beş isim kim olacak? DEVA ve Gelecek Partisi'nden meclise giren yirmi dört vekilden on ikisi çoktan istifa etti. Bir kısmı sessizce AK Parti'ye geçti. Bir kısmı içinse bağımsız görünüp fiilen iktidarın yanında mı sorusu akıllarda. Altılı Masa'da verilen birlik mesajı iki buçuk yılda tamamen çöktü mü? Yoksa bu geçişler yeni bir anayasa uzlaşısı görüntüsü altında başka bir planın parçası mı? Gerçekten DEM desteğiyle bir anayasa değişikliği mi planlanıyor? Ya da bu büyük bir koalisyon tuzağı mı? Gelecek Partili Serap Yazıcı Özbudu'nun AK Parti'ye geçip Anayasa Komisyonu Başkanı olması bir tesadüf mü? Yoksa bu sadece bir başlangıç mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde taşlar yeniden mi diziliyor? Yeni anayasa gerçekten bir toplumsal mutabakat çağrısı mı, yoksa siyasi iktidarın ömrünü uzatacak sessiz bir sistem revizyonu mu? İşte bizim aklımızdaki sorular bunlar. Lütfen siz de sorularınızı ve yorumlarınızı postun altına yazın.